İlk gün gerçekten çok e, hızlı başladı. Hem e, açılış konuşmaları, e, bakanlığın, e, bakanlık temsilcilerinin e, katılımlarıyla ve iş dünyasının ve öğrencilerin katılımıyla çok yoğun bir gündem oldu. Bizim için de e, Euritech'te hem ürünlerimizi, Ar-Ge ürünlerimizi e, öğrencilerle burada buluşturma, hem iş dünyasıyla buluşturma, hem de işbirlikleri için iyi e, fırsatların e, konuşulduğu ve değerlendirildiği bir etkinlik oldu. Açıkçası e, Euritech'in beşincisi düzenleniyor. Daha önceki etkinliklere de katılmıştık. Bazen hiç umulmadığı kadar iyi işbirliklerinin olabildiği bir etkinlik haline e, gelebiliyor. Bizim açımızdan da İstanbul Teknik Üniversitesi'nde, İstanbul'un merkezinde e, nitelikli bir öğrenci ve e, iş dünyasının da toplandığı bir yerde böyle bir etkinliğe katılmak e, gerçekten mutluluk verici ve e, verimli e, geçtiğini söyleyebilirim. E, Burada birçok ürünümüzü gösterme şansımız oldu. Ar-Ge ürünlerimizi gösterme şansımız oldu. Özellikle mikromobility, parkomobil ve otopark yazılımı ve biletleme yazılımları ile ilgili ilgi odağı olduğunu düşünüyorum. Şu ana kadar yapılan görüşmelerde ilk günden oldukça mutlu olduğumuzu, memnun olduğumuzu söyleyebilirim.